Bence bugün bu meclise yeni gelen arkadaşlarım, bizler gibi daha önce seçilmiş gelenler, beş yüz elli milletvekilinin hepsinin hangi parti ile hangi parti arasında koalisyon kurulacak sorusundan önce kendimize şu soruyu sormamız lazım. Bir, bu dokunulmazlıkların arkasına sığınacak mıyız? İki, Sayıştay raporları meclise gelecek mi? Üç, meclis televizyonu bizim çalışmalarımızı kesintisiz yayınlayacak mı? Dört, internet yasakları ne olacak? Beş, çift örtülü ödenek ne olacak? Yani hem başbakan hem cumhurbaşkanı örtülü ödenek kullanıyor. Bu ne olacak? Bunu konuşmamız lazım. Bence daha yemin etmeden önce bütün milletvekillerinin bu meclise yakıştırmadığı bir şeyi konuşmamız lazım. Kavga olaylarını, yumruklaşmayı konuşmamız lazım. Bunlar olacak mı? Bunların olmaması için bu başlangıçta bunları ne yaparız? Ve yedi Haziran seçimlerinde bir şeyi gördük ki tepeden bakma. Siz bizi anlamıyorsunuz be. Zorbalık, kibir, bunlar hepsi sona ermiştir. Milletin rızasıyla, milletin isteğiyle olmuştur bunlar. Ve önümüzdeki süreçte ülkemi ve partimi zor günlerin beklediğini görüyorum. Bunu biliyorum. Ama ben hem fizik öğretmeniyim hem milletvekiliyim. Fizikte bir doğru hemen söylenir. Bilimin esası budur. Doğruyu bulduğun anda söylersin. Siyasette doğru zamanı gelince söylenir. Onun için bu zorluklar nelerdir? Ee, kısa süre içerisinde bunları anlatırım diye düşünüyorum. Koalisyon kurmak kolay iştir arkadaşlar. Koalisyonu yıkmak zor iştir. Gençlik kollarından bu yana siyasetin içinde olan birisi olarak doksan bir doksan beş arasındaki D H P S H P hükümetinin o yıllarda ilçe yöneticiliği yapmış birisi olarak yaşadığımız zorlukları çok iyi hatırlıyorum. Yani milletvekilimizin Kızılay Meydanı'nda dövülüp o polisin bulunamamasını çok iyi hatırlıyorum. Çekiç güce hayır deyip sonra evet dememizi çok iyi hatırlıyorum. Yani koalisyon kurdunuz, kırmızı plakalara çok meraklandınız, çok hoşunuza gitti. Seyrediyordunuz arkadaşlar yıllarca, biz de binsek bu plakalara diyorduk. Acaba Cumhurbaşkanı sizin müsteşarlarınızı, genel müdürlerinizi atayacak mı? Sizi zora sokacak mı? Bunları hiç düşündünüz mü? Mesela D H P S H P hükümeti döneminde İstanbul Emniyet Müdürü meydan okumuştu koalisyon ortağına. Necdet Menzir'e hiçbir şey yapamamıştı S H P. Hatta meclisin en tecrübeli üyesi Sayın Baykal en haklı gerekçelerle, en doğru gerekçelerle bir yolsuzluk yakalamıştı. Koalisyona olan desteğini çekti. Ve millet bizi cezalandırdı, hatırlayın. Haklı olmamıza rağmen bu millet bize dedi ki koalisyonu sen yıktın.
Sen bir belirsizliğe ettin Türkiye'yi, bizi baraja bıraktın. Baraja takıldık. Yani koalisyon kurma sevdalılarına ben tecrübeli bir siyasetçi olarak şunu söyleyebilirim. Koalisyonu kurabilirsiniz. Ama koalisyonu yıktığınız anda bedelini ağır ödersiniz. Ya da milletvekilinizi döverler, size meydan okurlar. Cumhurbaşkanı atamalarınızı yapmaz, bunlara katlanırsınız. Bütün bunları düşündük mü? Bunları bir ufuk turu olsun diye daha e, bunları görememiş arkadaşlarıma görmeleri açısından peşinen bu kadarlık söyleyeyim. Zamanı gelince gerekli doğrular daha uzun olarak anlatılacak.
Peki efendim kurmama durumunda da cezalandırılmaz mı?
Yani seni
AK Parti ile bir koalisyona zaten C H P'de
Kırmızı.
e, ben bir şey demiyorum.
genel görüş bu yönde de.
Yani genel bir değerlendirme yaptım.
Peki efendim kurmama durumunda da bir cezalandırma olmaz mı?
Teşekkür ediyorum.
Hani koalisyondan kaçıldı denildi, evet hiç kurmamakta.
Hiç kurmamak da bir seçmen de
Hayır canım, o zaman o kadar çok e, A K P bugün Türkiye'de birinci parti. Şu anda halen ülkeyi yönetiyor. Eğer ülkenin hükümetsiz kalmasını istemiyorlarsa desteklesinler C H P'yi, hükümeti biz kuralım. Ne var ki burada?
formül var diyor.
Var tabii, formül bu. Yani en güzel şey o olur. Madem bu ülkenin hükümetsiz kalmasını istemiyorlar, e biz hükümeti kuralım C H P olarak, A K P de bizi dışarıdan desteklesin.
Tam tersini de söyleyebilirler. Onlar hükümeti biz kuralım, C H P bizi desteklesin.
Niye onu söylüyor? Onlar on üç senedir yönetti, biraz da biz yönetelim.
Erken seçim ihtimali ne görüyorsunuz efendim?
Teşekkür ediyorum. Erken seçim ihtimalini yani gerekirse olmalıdır. Bundan kaçınmamalıdır, korkmamalıdır. Zaten bundan korkan bir parti e, kaybeder. Meydan okumalıdır. Meydan okuyamayan bir parti zaten olası bir erken seçimde kaybeder.
Genel Başkan'la görüşlerinizi paylaştınız mı?
Genel Başkanımızla istediğim zaman görüşürüm ama bunları paylaşmadım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim bir, bir sorum
Sağ olun.